Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz ufak bir tatildeyiz. Arkadaşlar.
Evet, az daha düşüyordum.
Ufak bir tatildeyiz.
Evet.
Ee, e, şey, bugün saklambaç oynayacağız.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Evet, bungalovda şimdi saklanacağız biz burada.
Hadi şimdi başlayalım.
Kim kim oynuyoruz? Kim kim o? Ben kamera çekeceğim. Sizi bulacağım. Ecrin, sen ve baba evin içinde ve bu arsa içinde saklanacaksınız. Şimdi ben şu köşeye gideceğim. Siz saklanmış olacaksınız, tamam mı? Hadi bakalım, başladık. Hadi saklanın siz. Ben döndüm arkamı, bekleyeceğim sizi. Ama hızlı olun, böyle çok şey yapmayın. Düşersen vallahi bilmiyorum yani. Ha, saklanın ama canım. Hadi bakalım arkadaşlar, biraz beklememiz gerekiyor. Bekliyoruz. Girdiniz mi, oldu mu?
Olmadı.
Gelmeyeyim mi?
Gelme.
Ay Allah arkadaşlar, biraz beklememiz lazım. Bakalım bakalım. Ebrar. Oldu da anneciğim, ben de geleyim içeri. Geliyorum o zaman. Evet, giriyorum. Başladım. Sesiniz çıkmasın, sizi bulurum söyleyeyim. Şurada biri var mı? Yok. Evet, başladım bulmaya. Bakalım. Burada da yok. <laughs> Dolabın içine saklanmazlar herhalde. Dur bakayım. Burada olan var mı? Karanlık ama. Bir saniye. Burada olabilir. Yukarıdalar. Aa, bir tanesi de bu Ebrar. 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 Ebe, ebe, ebe. Ebe, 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 ebe. Sen yumacaksın ama ötekileri de bulacağım şimdi. Sen artık gitmiyorsun. Birlikte bulacağız, gel. Ebrar bak bir bana. Elimi tutsana. Birlikte bulacağız şimdi onları çünkü hemen ebelememiz lazım.
Burada kim ışığı unutmuş ya?
Ay bilmiyorum. Burada olabilirler.
Aa!
Aa Ebrar! Mustafa, Mustafa! Ebrar çabuk! Ebrar!
Anne.
Gelmiyorlar. Ay geliyorlar ya. <laughs> Ecrin geliyor.
Ebe, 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 ebe.
En son baban kaldı. Baban yapacak şimdi. Ecrin çabuk çabuk. Baba gelecek. Çabuk kamerayı baba çeksin.
Ebele.
Ebele çabuk anneciğim. Çabuk.
Ebe.
Ebe. Tamam dur şimdi.
Ebe.
Mustafa Bey siz ebeliyorsunuz, kamerayı çekiyorsunuz. Biz çıkacağız. Saklanacağız. Yoruldum. O köşede duruyorsun, arkanı dönüyorsun, biz saklanacağız. Ecrin koş.
Evet arkadaşlar. Onlar içeride saklandı.
Acaba neredeler? Acaba neredeler? Neredeler, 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 neredeler? Acaba neredeler? Denizin içinde olabilirler mi? Olamazlar. Burada kimse yok. Neredeler acaba? Dedemiz de burada. Dedemiz hayata kopya vermez bize. Acaba burada mı? Heh, burada kimse yok. Üst kattalar mı? Şurada bir ayak gördüm sanki. Sanki gördüm. Ana! Hepsi çıktı. Ana! Yavaş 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 yavaş.
Koş koş. Ecrin o zaman bu sefer de yoksun. Sen kaldın en son. Koş anne koş koş. Ay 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 ay. Ay çok yoruldum.
Biz dolabın içindeydik.
Siz hepiniz beraber çıktınız ama olmaz böyle.
Ben tren oradaydım. Siz kimi sak...
Baba.
Nereye saklandınız siz?
Dolaba.
Dolabın içine girmişler.
Dolaba mı? Girdiniz mi?
Siz nasıl sığdınız oraya bakar mısınız? Bir daha girer misiniz? Oraya nasıl sığdınız? Bir daha girer misiniz? Bir gösterin bakalım bir daha
Gir bakalım dedem nasıl?
Bak böyleydi.
nasıl girdiniz?
Ecrin.
Ec- ben bu tarafa girdim. Ece bu tarafa girdi.
Heh.
Birazcık Ecin açmıştı, böyle saklandı.
Ecrin.
Hmm, ben görmedim sizi.
Ecrin neyin peşinde bak. Hadi bakalım.
Ecrin ödül aldı.
Kanalımıza abone olmayı söyle. Hadi söyle bakalım. Hadi.
Kanalımıza abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Ecrin sen bir şey diyecek misin?
Hadi öpücük at. Videoyu izleyin arkadaşlar de.
Videoyu izleyen arkadaşlar kalp atıyorum.